Herkese merhaba. Ben yılan kesiciyim abi, gel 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 gel. Ba Hacı abi, Hacı abim. Hacca gittin mi sen? Bak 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 bak. Şöyle tutuyor, tehdit ediyor. Şöyle ağzını yapıyor. Kasap dönerciyim. Yılan kesiciyim. Hızlı hızlı yılan keserim. Doğrayayım şöyle. Abi çok güzel kızartıyorsun. Eksi bin, eksi bin, bin dereceyi tutturabilirsen bunu dışarıda eksi bin derecede kaynatıyorsun. Nasıl ayarlarsın bilmiyorum eksi bin dereceyi. Aa böyle oh. Nasıl kokuyor abi biliyor musun? Böyle zehir. İçine çekiyorsun, sonra yiyorsun. Tabii ki de böyle bir şey yapmam. Geri sar. Ay ya böyle yiyorsun. Önceden hatırlatma. Gördüğünüz üzere resimde onu yemiyorum. Ondan bunlara kanmayın. Ve abi onu yer. Hmm, eksi bin dereceyi. Yani bir buzdolabı almam gerekiyor. Çık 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 çık. <gasps> Hacksiz meksiz. Hackleyebiliyorsun. Bilgisayar dışı. Geldi. Bu ne biçim bir buzdolabı? Neyse eksi bin derecede kalıyordur. Vallahi kaldı. Bob.